Arkadaşlar merhabalar, Mustafa Hoca ile Matematiğe hoş geldiniz. Bugün sizlere kesirlerde toplama çıkartma öğreteceğim. Bunu biz birkaç adımda halledeceğiz. Birinci adımımız, eğer paydalar eşitse. Eğer paydalarımız eşitse işimiz çok kolay olacak. Hemen halledeceğiz işimizi. Şimdi başlayalım. Şöyle tebeşirimi aldım. Eğer bizim paydalarımız eşitse, ki paydalar eşit demek ne demekti? Kesirlerde sıralamadan hatırlayalım. Parça büyüklüğü aynı demekti. Zaten bizim kesirlerde toplama ve çıkartma yaparken mantığımız bu olacak. Parça büyüklüğünün aynı olması lazım. Parça büyüklüğü aynı olursa toplayıp çıkartabilirsin hocam sayıları. Şimdi paydalarımız aynıysa, yani bir bütünü 5 parçaya bölmüş, 3 parçasını almış. Bunu 5 parçaya bölmüş, bir parçasını almış. 3 parça buradan aldı. Bir parça da buradan aldı. Toplam kaç parça yaptı hocam? 4 parça. O zaman ben buna 4 bölü 5 diyeceğim arkadaşım. Yaptığın tek hatayı söylüyorum. 5 ile 5'i de toplayıp buraya 10 yazıyorsun. Yazma. Bu yanlış. Biz sadece parçaları topluyoruz. Mesela 4 bölü 9 demiş, 2 bölü 9 demiş. Yani bir bütünü 9 parçaya bölmüş. Buradan 4 tanesini almış. Burada 9 parçaya bölmüş, 2 tanesini almış. Ne yapacaksın? 4 parça buradan, 2 parça da buradan. Toplamda 6 parça olacak. Yani 6 bölü 9. Ortak paydada yazıyorsun cevabı. Peki hocam çıkartmada ne oluyor? Çıkartmada da aynı mantık hocam. Burada 5 parçaya bölmüş mü? Bölmüş. Burada arkadaşımız 3 parçasını almış. Burada bir parçasını. 3 parçadan bir parçayı çıkartırsam 2 bölü 5 olur değerli arkadaşım. Bunu şöyle de düşünebilirsin. İşte bir pasta var elimizde. Bunu biz 5 dilime böldük. Dilimlerin hepsi aynı büyüklükte. Ben geldim 3 tanesini yedim. Sen geldin bir tanesini yedin. Ben senden ne kadar fazla yemiş oluyorum? 2 dilim. O zaman 5'te 2'yi ifade edecek bu pastanın tamamında. Bu mantıkla bakın her zaman bu olaya diyorum ve devam ediyorum. Burada 9'da 4'ü, burada 9'da 2'si. Paydalar aynı mı? Evet aynı. O zaman cevabım 4 eksi 2'den 2 bölü 9. Aynı şekilde yaparsam 7'den paydalar eşit olduğu için 5'i çıkartırsam cevabım 2 bölü 4. Hatta sadeleştirirsem 1 bölü 2 olur değerli arkadaşım. İlk kısmımız cepte, geçelim ikinci kısma.
Evet arkadaşlar, ikinci kısımla karşınızdayım. Az önceki versiyonumuzda demiştik ki paydalar eşit. Burada paydalar eşit değilse bunu birkaç alt başlıkta inceleyeceğiz. 1. Eğer paydalardan biri diğerinin bir katı ise, yani burada 10 5'in 2 katı, 9 burada 3'ün 3 katı gibi verildiyse işimiz yine kolay, sıkıntı yok. Biz hemen payda eşitlemeye, yani parça büyüklüğünü aynı yapmaya çalışacağız. Burada önemli olan parça büyüklüğü arkadaşlar. Ben bu 5'i ne yaparsam 10 olur? 2 ile çarparsam. Aferin. Ben bunu 2 ile genişletiyorum. Genişletmeyi hatırlayalım. Biz genişletme yaparken buradaki sayıyla hem bunu hem bunu çarpıyorduk. Çünkü kesrimizin değeri değişmeyecekti. Unutmuyorsun, yaptığın zaten en büyük hata bu oluyor. 2 kere 3 6 bölü 10 oldu. Artı bu arkadaşımız da 1 ile, yani değiştirmiyoruz, 7 bölü 10. Ben bu arkadaşları artık toplayabilirim çünkü paydaları eşit. 6, 7 daha 13 bölü 10 olur değerli arkadaşım. Bu cepte. 9 ve 3 dedik. Ben 3'ü 3 ile çarparak 9 elde edebiliyorum. Yani ben hemen şunu 3 ile genişleteceğim. Bunu hiç değiştirmeyeceğim. Bu arkadaşım yine 4 bölü 9. Artı diyorum. 3 kere 1, bak bununla çarpmayı unutmayacaksın. 3 kere 1, 3 bölü 3 kere 3'ten 9. Paydalarım aynı mı? Evet aynı. Hemen payları toplayabilirim. 4, 3 daha 7 bölü 9 olur değerli arkadaşım. Devam ediyorum. Çıkartmada da aynı mantık söz konusu arkadaşlar. Paydaları yine eşitlemeye çalışacağız. Ben burada 10'un 5'in 2 katı olduğunu gördüm. Zaten biri diğerinin bir katı olursa bunları kullanıyoruz. Hemen bu arkadaşı 2 ile genişletiyorum. Bunu 1 ile hiç değiştirmiyorum. Onun tadını tuzunu bozmuyorum hocam. 1 kere 7, 7 bölü 10. Bunu aynen aldım. Geldim diğerine. 2 kere 1, 2. Eksi 2 bölü 10 yazıyorum. Yani benim cevabım 7 eksi 2'den 5 bölü 10 oluyor değerli arkadaşım. Bu da tamam. Aynı şekilde devam edelim. Seriye bağlayalım. Bunu hemen 2 ile genişletiyorum. Burası 1. 2 kere 3, 6. O zaman bu arkadaşımız 6 bölü 14. Bu arkadaşımız zaten 1 bölü 14'tü. Onun hiç moralini canını sıkmamıştım. 6'dan 1 çıktı. Cevabım 5 bölü 14 oldu. Eğer biri diğerinin bir katı ise bu şekilde yapıyoruz. Peki değilse az sonra.
Evet arkadaşlar, ilk versiyonunu hallettik. Dedik ki paydalar eşit değilse biri diğerinin bir katı iseyi gördük. Ama burada 5 ve 2 biri diğerinin bir katı değil. Ne yapacaksın? İkisinin de ortak bir katını yakalayacaksın. Şimdi bunu şöyle yapabiliyoruz. Hemen bu arkadaşı bunun altına, bu arkadaşı da bunun altına getirerek ikisinin çarpımını ortak kat olarak belirleyebiliyoruz. Bu bizim en güzel taktiğimizdir bu konuda. Şimdi getirdim ve genişletiyorum kesirlerimi. 2 kere 3, bak unutmuyorsun bununla çarpmayı, her zaman hatırlatıyorum. 2 kere 3 6 bölü 10 artı 5 kere 1 5 bölü 10 dedim. 6 ile 5 artık toplayabilirim. Paydalarım eşit. Şöyle eşitleri koyalım. 6 5 daha 11 bölü 10 oldu. Bu tamam. 3 ve 7. Ben bu arkadaşı 7 ile bu arkadaşı da 3 ile seri bir şekilde hemen çapraz olarak altlarına yerleştirebilirim. 7 kere 3 21. 3 kere 7 21. 7 kere 4'ten hemen bununla genişletiyorum. 7 kere 4 28 bölü 21 eksi 3 kere 2'den 6 bölü 21 oldu. Eşittirimi koyuyorum. Paydalarım aynı, içim rahat, içim huzur dolu. 28'den 6'yı çıkartıyorum. Cevabım 22 bölü 21 oluyor gençler. Çıkartmada da aynı mantık geçerli. Ben hemen bu arkadaşı bunun altına, bu arkadaşı da bunun altına çaprazdan yerleştiriyorum. 9 kere 3 27 bölü 18. Eksi 2 kere 5 10 bölü 18. Paydalarım aynı mı? Aynı. Hemen payları birbirinden çıkartıyorum. 27'den 10 gitti. 17 bölü 18 arkadaşlar. Devam ediyorum. Ay susadım. Hemen bir yudum su. Boğazım kurudu. Devam ediyorum. Bu 7'yi buraya aldım. Bu 3'ü buraya aldım. 7 kere 4'ten 28 bölü 7 kere 3 21. Eksi dedim. 3 kere 2 6 bölü 3 kere 7'den 21. Çıkarttığımda paydalarım zaten aynı. Amacım zaten buydu. 28'den 6 gitti. 22 bölü 21 olur değerli arkadaşlarım.
Bir saniye burada. Aa, aynı. Hayır dur. Sakın kapatma. Bu artı olacak. Toplarsam ne olacak hocam? 28 6 daha 34 bölü 21. Anam burada çıkartma yapmışız ya. Özür diliyorum. Sorry. Olur hocam böyle şeyler diyorum. Ve hemen bir sonraki adımıma geçiyorum. Evet arkadaşlar, dedik ki paydalar eşit değilse aynı alt başlığa devam ediyoruz. Bu sefer durum biraz daha farklı. Şimdi ben size dedim ki arkadaşlar dedim, eğer dedim paydalar eşit değilse, biri diğerinin bir katı değil ise dedim, bunu bunun altına, bunu bunun altına koyabiliyorsunuz dedim. Lakin bunun başka bir yolu daha var. Eğer sana verilen sayıların ortak bir katını daha küçük bulabiliyorsan, örnek veriyorum, normalde bunun altına 6, bunun altına 9 yazdığımda 54'te eşitlenecek bunlar ve büyük sayılarla uğraşacağız. Ama ben 9 ile 6'nın ortak bir katının 18 olduğunu biliyorum. O zaman hiç büyük sayılarla uğraşmam. Ben hemen buraya 2, buraya da 3 yazıyorum. 18'de işi bitiriyorum arkadaşım. Buna dikkat ediyorsun. Çünkü sana her zaman 2 tane kesir verilmeyecek. 3 tane kesiri toplamanı, 4 tane kesiri toplamanı isteyecek. Dolayısıyla sen buradaki paydalarda en küçük ortak katı yakalamaya çalışacaksın her zaman. Diyorum ve devam ediyorum. 2 kere 3, 6 bölü 18 artı 3 kere 1, 3 bölü 18. 6 ile 3'ü topladım. Ne yaptı hocam? 9 bölü 18. Bu cepte. 8 ile 6. Şimdi normalde az önce dedik ki hocam 6'yı buraya koyarız, 8'i buraya koyarız, işi bitiririz. Lakin buradaki 8 ve 6'nın daha küçük bir ortak katı var. 8 ile 6'nın katlarından 24 en küçük olan hocam. Ben bunu 3 ile bunu da 4 ile genişletirsem işi direkt 24 ile bitiriyorum. Peki hocam sen bunu biliyorsun. Güzel güzel tabii yapıyorsun. Ha hocasın. Arkadaşım birazcık işlem, birazcık azıcık alıştırma yaparak bu işi çok rahat benden iyi halledersin, emin ol. Hemen genişletelim. 3 kere 5 15 bölü 24. Artı dedim. 4 kere 4 16 bölü 24. Var mı sıkıntı? Yok. Eşittir diyorum. 15 ile 16'yı topladığımda 31 bölü 24 buluyorum cevabı. Çıkartmada da aynı mantık geçerli arkadaşım. 12 ile 9. Şimdi sen buraya 9, buraya 12 yazarsan çok büyük sayılarla uğraşırsın. Ben bunun yerine 12'nin ve 9'un katlarından 36'yı yakalayacağım. Yani ben bunu 3 ile, bunu da 4 ile çarpıyorum. 3 kere 7, 21 bölü 36 eksi 4 kere 4, 16 bölü 36 oldu.
Paydaları en kısa, en küçük şekilde eşitlemeye çalışacağım. Çünkü daha büyük... Hocam tamam, ben bunu 9'da bunu 12 ile çarptım. Tamam, kabul. Doğru mu? Doğru. Ama sana seçeneklerde en sade halini verecek. Sen bunları çarpınca büyük bir sayı elde edeceksin. Sonra onları sadeleştirmek de zahmetli olacak. Belki de yanlış sadeleştireceksin. Sonucu bulamayacaksın hocam. O yüzden her zaman en küçük değerle payda eşitlemek çok önemli. 21'den 16'yı çıkartıyorum. 5 bölü 36 buluyorum. Bu da cepte. 8'de 6. Az önce söyledik. 24'te eşitleniyordu. Ben bunu 3 ile, bunu da 4 ile paydasını eşitliyorum. 3 kere 3, 9 bölü 24 eksi 4 kere 1, 4 bölü 24'ü yazdım. Tamam. Çıkartma işlemi yaparken payları birbirinden çıkartıyorum. 9'dan 4 çıktı. 5 bölü 24 arkadaşım. Şimdi basit ve bileşik kesirlerde toplama ve çıkartma mantığımız bu. Peki tam sayılı kesirlerde ne yapacağız? O zaman oraya geçelim. Evet arkadaşlar, bileşik ve basit kesirlerde payda eşitse, payda eşit değilse, paydayı nasıl eşitliyoruz falan filan bunları gördük. Peki tam sayılı kesirleri nasıl toplayıp çıkartacağız? Bunun için birkaç taktiğimiz var. Birincisini gösteriyorum. Hazırsak başlayalım. Hazır mıyız? Başlayalım. Eğer paydalar eşitse, değilse zaten eşitlemeye çalışacağız. Burada sıkıntı yok. Eğer paydalar eşitse tam kısımları ayrı. Anam kalem değiştireceğim. Yani tebeşir değiştireceğim. Bu tam kısımları ayrı, kesir kısımları da ayrı olarak toplayabiliyoruz. Nasıl hocam? 2 ile 1'i topluyorum. Şöyle mecene ok çıkartayım. 2 ile 1'i topluyorum. 3 tam. Bu bileşik kesir, basit kesirleri de, yani paydası aynı olan kesirleri de kendi içinde topluyorum. Paydalar aynı olduğu için payları topluyoruz. 4 bir daha 5 oluyor. Yani bu arkadaşımız 5 bölü 7 oldu. Bu eğer paydalar eşitse. Hemen çıkartma versiyonunu da gösteriyorum. Tam kısımları kendi içinde, basit kesir kısımlarını kendi içinde toplayıp çıkartabiliyorsun. 2 tamdan 1 tam çıktı, 1 tam. Çektim çizgimi. 4'ten 3 çıktı, paydalarım aynı. 4'ten 3 çıktı, 1 bölü 5. Bu birinci taktiğimiz ki bu eğer buradaki basit kesir bundan büyükse, şurada olduğu gibi, o zaman rahatça yapabiliyoruz. Sıkıntı yok. Şimdi gelelim ikinci taktiğimize. İkinci taktiği de burada göstereceğim. Şimdi hocam, eğer sana verilen arkadaşlarımın Tam sayılı kesri varsa, tam kısmı varsa biz bunları bileşik kesre dönüştürerek de yapabiliyoruz. Peki nasıl? Bak çok önemli. Hocam bileşik kesre nasıl dönüştürüyoruz? Bunu bir anlat hele. Sana verilen bir kesirde, tam sayılı kesirde atıyorum 3 tam 4 bölü 5 dedi. Bu arkadaşı bileşik kesre dönüştürürken şöyle dönüştürüyoruz. Bak dikkat et. Bu alttaki sayıyla, paydayla tam kısmı çarpıyorum. Aha bu arkadaşı da üstüne ilave ediyorum. Yani 5 kere 3 15. 4 daha 19 bölü 5 oluyor bunun bileşik kesire dönüşmüş hali. Peki hocam bileşik kesirden tam sayıya nasıl geri döndürüyoruz? 19'u 5'e bölüyorsun. Yani 19'un içinde kaç tane 5 var? 19'un içinde 5, 10, 15. 3 tane var. 3 tam diyorsun. Kalan kaç 15'ten sonra? 4. 4 bölü 5 yazıyorsun. Bu bu şekilde. Bunu hallettik. Şimdi bu arkadaşları bileşik kesire dönüştürüp yapacağım. 2 kere 3 6. 1 ekledim 7. Bu arkadaşımız 7 bölü 2'ymiş. Artı 2 kere 2 4. 1 ekledim 5. Bu arkadaşımız da 5 bölü 2'ymiş. Paydalar aynı mı? Aynı. Payları toplayıp yazıyorsun. İlk versiyondaki gibi 7 5 daha 12 bölü 2. Peki hocam bu şıklarda yok. E tabi olmaz hocam. 12'yi 2'ye bölersem kaç olacak arkadaşlar? Cevabım 6. Eğer buradaki sayı yoksa şıklarda bunu tam sayılı kesre geri dönüştürüyorsunuz. Burada gösterdiğim gibi. Peki burada devam edelim. Hemen bu arkadaşları bileşik kesre dönüştürüyorum. 4 kere 4 16. 3 ekledim 19. Bu arkadaşımız 19 bölü 4. Eksi 5 kere 2 10. 2 daha 12 bölü 5 eşittir. Şimdi burada paydalar aynı değil. Hemen eşitleyelim. Bu arkadaşı 5 ile bu arkadaşı da 4 ile genişletelim. Çapraz olarak yerleştirdim. 5 çarpı 19 95 bölü 20 eksi 4 çarpı 12 48 bölü 20 eşittir dedim. Ben 48'i çıkartırsam 95'ten 47 kalır. Doğru mu yaptık? Doğru. Yanlış yapmayalım. Az önce yaptık. Bölü 20 eşittir diyorum. 47 bölü 20 şıklarda yoksa bileşik kesirden hop tam sayıyla geçişi yapıyorsun. 47'nin içinde kaç tane 20 var? Kaç tane? Söyle bana. Evet, 2 tane. 2 tam diyorsun. 2 tane 20. 40 yapar. Buradan da 7 kalır. Bölü 20 olur arkadaşım.
Diyorum ve son versiyonumu göstermek için başlıyorum. Evet arkadaşlar, son kısımda karşınızdayım. Yine tam sayılı kesirlerde toplama çıkartma yapacağız ama bu sefer bir doğal sayıyla bir kesiri, bir doğal sayıdan bir kesir toplayıp çıkartacağız. Burada dikkat etmeniz gereken bir nokta var. Çıkartmada. Herkes yanlış yapıyor, dikkat ediyorsun. Şimdi eğer toplamaysa korkma hocam. Toplamada sıkıntı yok. Bir tam sayılı bir doğal sayıyla, daha doğrusu bir tam sayılı kesiri toplarken az önce yaptığımız gibi tam kısımları ayrı ayrı toplayabiliyorsun. 4 tam burada var. Bir tam da burada var. Toplam 5 tam 5 bölü 7 yazıyorsun. Burada sıkıntı yok. Aynı şekilde doğal sayı bu tarafta olsun, fark etmez. 3 tamla buradaki 3 tamı topluyorsun. 6 tam. Sonra da kesir kısmı yazıyorsun. Burada bir problem yok. Burası kolay. Ama burada dikkat edeceksin hocam. Burada dikkat edeceksin. Aman diyeyim. Şimdi yaptığınız hatayı söylüyorum. Çocuk geliyor. Geliyorsun hocam. Alıyorsun eline kağıdı soruyu. 5 tamdan 1 tamı çıkartıyorsun. 4 tam diyorsun. 1 bölü 4 yazıyorsun. Arkadaşım burada 1 bölü 4'ü de çıkartacağız. Hemen siliyorum. Yani sen buradaki 5 tamdan 1 tamı çıkarttın. Tamam, sıkıntı yok. Burası doğru. 4 tam cepte. Bir de bu 4 tam bunu da çıkartacağım. Bu da çıkartma kısmında çıkan sayı o da. Yani 4 tamdan 1 bölü 4'ü de çıkartıyorsun. Şimdi sana burada güzel bir taktik vereceğim. Normalde şöyle yapıyoruz. Bunun gizli paydasına 1 koyuyoruz. Sonra bu arkadaşı 4 ile genişletiyoruz. Ondan sonra çıkan sonuçları yapıyoruz. Ben böyle göstermeyeceğim. Dikkatli dinliyorsun. Hani biz tam sayılı kesri bileşik kesre dönüştürmeyi göstermiştik ya şurada az önce. Aynı mantığı güdeceksin hocam. 4 ile 4'ü çarpacağım. 4 kere 4 16. Eğer burada toplama varsa bunu ilave edeceğim tam sayılı kesire dönüş olduğu gibi. Çıkartma varsa da buradakini çıkartacağım. 4 kere 4 16. 1 gitti. 15 bölü 4 diyorsun hocam. Sonra bu arkadaşı dönüştürmek istersen tam sayılı kesire dönüştürürsün. 15'in içinde 4, 3 tane var. 4, 8, 12. 3 tam 3 bölü 4 diyorsun. Çünkü kalanımız 3 oluyor. Bu tamam. Şimdi burada tekrar yapalım. 3 tamdan 2 tamı çıkartıyorsun. Tamam, burada sıkıntı yok. 1 tam kaldı. Bu 1 tamdan aha bu 2 bölü 7'yi de çıkartacaksın. Onu onun yanına yazmayacaksın. 2 bölü 7'yi de çıkartıyorum. Şimdi hemen gösterdiğim taktiği uygulayalım tekrar. Alışmış olalım. 7 kere 1, 7.
2 çıkartıyorum. 5 bölü 7 oluyor cevabım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tam sayılı kesirlerde, kesirlerle toplama ve çıkartmayı hallettik. Tabii ki çok farklı soru versiyonları var. Yine farklı soru tipleriyle ben size çözüm yapacağım. Ama temelde bunlar var hocam. Bu taktiklerle yapıyoruz biz bu işimizi. Şimdilik kendinize çok iyi bakıyorsunuz ve abone olmayı unutmuyorsunuz. Ben bunu söylemeyi hep unutuyormuşum. Lütfen abone oluyorsunuz. Beğeniyorsunuz, yorum falan filan atıyorsunuz işte, neyse yani. Şimdilik kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın çocuklar.